Merhaba sevgili gençler. Adım adım evlilikle alakalı konuları konuşuyorduk bilinçli aile sohbetlerimizde. Burada da kısaca sizlere nikahtan bahsetmek istiyorum. Nikâh nedir? Nikah terimiyle ifade edilen evlenme akdi, birbirleriyle evlenmelerine hukuken herhangi bir engel bulunmayan bir erkek ile bir kadının sürekli bir hayat ortaklığı kurmak üzere aralarını birleştiren ve bunun için karşılıklı hak ve görevler belirleyen bağdır nikah. İcap ve kabul vardır nikahta. Şahitlerin huzurunda, işte iki tane erkeğin şahitliğinde kadın ve erkeğin birbirleriyle evlenmelerini kabul etmeleridir. Veya bir erkek iki kadın da nikah şahidi olabilir. Burada önemli olan umuma yaymaktır. İnsanlara nikahı yaymaktır. İcap ve kabulün gerçekleşmesidir. Şimdi Allah Azze ve Celle Nur suresi otuz ikinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İçinizdeki bekarları, erkek ve kadın hizmetçilerinizden durumu uygun olanları evlendirin. Eğer onlar fakirseler Allah onları fazlıyla, lütfuyla zenginleştirir. Allah her şeye gücü yeten, her şeyi bilendir buyuruyor. Bu ayet topluma umumi bir ödev ve görev veriyor. Müslüman bir toplumda bekarların evlendirilmesi ve gençlere maddi ve manevi olarak ciddi manada desteğin verilmesi gerekiyor. Alimlerimiz evlenmekle nikahla alakalı bir takım fıkhi hükümleri açıklamışlar. Yani evlenmenin hükmü nedir? Hiç evlenmesem olur mu mesela? Alimlerimiz demişler ki zinaya düşme tehlikesi olan bir kimsenin evlenmesi üzerine farz ve vacip diyen alimlerimiz vardır. Zinaya düşme tehlikesi olmayan bir kimsenin evlenmesi sünnet demişlerdir. Evlendiğinde karşı tarafa zarar verebilecek bir durumda olan, böyle bir bağımlılığı, böyle bir sıkıntısı olan kimsenin tedavi olmadan önce evlenmesinin doğru olmadığını söyleyen alimlerimiz olmuş. Ve bazıları da işte çok yaşlı olan, hasta olanların karşılıklı anlaşmayla e, nikah akdi gerçekleşirse bunun mübah olduğunu söyleyenler olmuştur. Genel manada evlilik Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetidir. İnsan için bir ihtiyaçtır. Olmazsa olmaz insan için gerekli olan bir husustur evlilik. Peki kardeşlerim, bir de nikahta mehir verilir. Erkeğin kadına vermiş olduğu bir meblağ. Bu altın olur, para olur, eşya olur, başka şeyler de olur. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Allah Azze ve Celle bekarları evlendirin buyurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da teşvik etti. O zaman düğünlerimizi, nikahlarımızı kolaylaştırmalıyız. Maalesef bizler zaman zaman Zorlaştırıyoruz. Mesela mehiri çok fazla isteyerek zorlaştıranlar oluyor. Tabii ki erkek tarafı zenginse, erkek tarafının maddi imkanı varsa kadının dilediği kadar para istemesi, altın istemesi, mehir istemesi hakkıdır. Ama karşı tarafın böyle bir hakkı yok, yani böyle bir parası yok, bu kadar çok zengin değil. O zaman makul olanı yapmak, hatta karşı taraf böyle ahlaklı, erdemli bir kimse ise çok fazla da e, aşırı bir beklenti içine girmeden e, evlen, evlenmeyi kabul etmek gerekiyor. Bunu tavsiye ediyoruz. Çünkü Allah ne buyuruyor? Eğer onlar fakirseler ben onları fazlımla, lütfumla zengin edeceğim diyor. Bize çokça anlatılan bir durum var, kıssa var. Hazreti Ömer radıyallahu anh gençlerin evlenmesi için, toplumda bekarların azalması, evlenenlerin çoğalması için bir gün hutbede bundan sonra kadınlar şu orandan daha fazla mehir istemesinler diye bir açıklama yaptığında arka taraftan bir kadın kalkıyor ve ona itiraz ediyor. Ey Ömer, Allah'ın bize vermiş olduğu hakkı sen nasıl gasp edersin veya sen nasıl bu hakkı yok edersin diye ona çıkışıyor. Hazreti Ömer'in bir huyu vardı, Ömerül Faruk. Hazreti Ömer bir ayet duyduğunda olduğu yerde kala kalırdı. Evet, kadın doğru söyledi, Ömer şaşırdı dedi ve Hazreti Ömer o görüşünden vazgeçti. Şimdi genellikle bu kıssa anlatılır. Evet, bir kadının istediği kadar para isteme, altın isteme hakkı vardır. Ama burada şunu atlıyoruz. Bu kıssayı anlatırken şunları da unutmamak lazım. Hazreti Fatıma annemiz acaba Hazreti Ali'den ne kadar mehir aldı? Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan ne kadar mehir aldı? Yani genel manada ashab-ı kiramın hanımları ne kadar mehir almışlardı? Hatta onlardan bazıları para ve pul olarak, altın olarak hiçbir şey almayıp sadece karşı taraftan e, manevi beklentiler içerisinde olanlar oldu. İşte mesela Zilzal suresini ezberle, Kur'an'da şu şu sureleri ezberle, o benim için bir mehir olsun. Yine şu içinde yaşamış olduğumuz çağda öyle saliha kadınlar var ki, yani böyle ahlaklı, erdemli, güzel bir Müslüman bulduklarında e, ben senden çok ciddi bir para, altın, şu bu istemiyorum. Beni bir ümreye götürmeni, beni bir hacca götürmeni mehir olarak istiyorum diyen kadınlar da olmuştur. Tabii ki kadın altınını alacak, eşyasını alacak. Bunda herhangi bir problem yok. Sıkıntı şurada. Lükse düşkünlük, gösterişe düşkünlük, eşyaya ciddi manada tamah etmek, kalbimize o eşyaların sevgisinin aşırı derecede girmesi. İlla ki şu kanepe takımı olacak, İlla ki şu eşyalar olacak, İlla ki şu kadar gram altın olacak diyerek karşı tarafı işin içinden çıkılmaz bir hale getirmek, bundan sakınalım. Sevgili gençler, şunu asla unutmayın. Mutluluk eşlerin birbirlerini sevmesi ve saymasıyla, sevgi ve saygıyla mümkündür.
Eşyalarla değil, lüks eşyalar alabilirsiniz ama mutlu olamazsınız. Mutlu olmanız için maneviyat gerekiyor. Eşlerin birbirlerine karşı ülfet, muhabbet ve saygısı gerekiyor. Bu hususlara inşallah nikah konusunda, evlilik konusunda dikkat edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.